Herkese merhaba arkadaşlar. Kafa Dengi TV'ye hoş geldiniz. Ben Fatih. Düzgün çembersel hareket ünitesi yatay düzlemde çembersel hareket konusuyla devam ediyoruz. Yatay düzlemde çembersel hareket ve düşey düzlemde çembersel hareket dediğimiz iki farklı çembersel hareket var. Bakın burada yatay düzlemde gördüğünüz gibi. Burada etkisi altında olduğu kuvvetleri birlikte bir görelim. Arkadaşlar aşağı doğru bir MG kuvveti var biliyorsunuz ve bir de normal kuvveti, yani tepki kuvveti olarak düzlemin cisme uyguladığı bir N kuvveti var. Bunlar birbirini götürüyor arkadaşlar. O zaman burada cismin etkisi altında olduğu kuvvet bir tek ne kalıyor geriye? Sürtünme kuvveti. F sürtünme kuvveti bizim merkezcil kuvvetimiz oluyor arkadaşlar burada. Gördüğünüz gibi cisim birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü pozisyonlara geçtikçe merkeze doğru her zaman bir burada bir ip olduğunu varsayalım. Bir T1 gerilme kuvveti olacak ve bunlar her zaman birbirine eşit olacak arkadaşlar. Buna da biz merkezcil kuvvet diyoruz. Sürtünmesi, ya tabii bu düzlemde T1'i merkezcil kuvvet sayabilmemiz için sürtünmenin olmadığı bir ortam olarak varsayalım arkadaşlar bunu. Merkezcil kuvvetin formülü de mv kare bölü r idi ya da omega ile hesaplayacaksak mv kare r idi arkadaşlar. Burada da sürtünme de eğer işin içine girseydi o zaman biz merkezcil kuvveti bulurken ne yapacaktık arkadaşlar? F sürtünme ve buradaki T1'deki gerilimi birbiriyle toplayacaktık ki merkezcil kuvvet nedir arkadaşlar? Cisme merkez yönünde etki eden kuvvetlerin bileşkesidir arkadaşlar. Ve F sürtünme kuvvetini de KS çarpı N şeklinde hesaplayacağız arkadaşlar. Burada cismin ağırlığının <clears throat> cisme etki eden F sürtünme kuvvetinde arkadaşlar KS çarpı N şeklinde hesaplayacağız. Zaten bunları da sorularda kullandıkça daha iyi kafanıza oturacak arkadaşlar. Düşey eksendeki bir mil çevresinde sabit omega açısal hızıyla dönmekte olan tablonun üzerindeki bir cisim şekildeki konumda kaymadan tablo ile birlikte hareket ediyor. Cisimle tablo arasındaki statik sürtünme katsayısı 0,8 olduğuna göre V'nin alabileceği en büyük değer kaçtır demiş arkadaşlar. Şimdi buradan şöyle bir şey yapalım. V çarpı ya da şöyle diyeyim, M çarpı omega kare çarpı R eşittir KS çarpı M çarpı G olduğu için bakın burada M'ler birbirini götürdü. Yani burada aslında bize kütlesini vermemiş ama onun da bir önemi de yok gibi duruyor. R'yi biliyoruz. V kare çarpı 0,5 eşittir. Sürtünme katsayısı 0,8 çarpı yerçekimi ivmesi 10. Yani 0,5'i de diğer tarafa atarsak 0,5 çarpı 0,8 Çarpı 10 bize neyi verecek arkadaşlar? Omega'nın karesini verecek. Buradan da omega'nın karesi 4'e eşit olur. Yani omegamız arkadaşlar neymiş? Arkadaşlar her iki tarafı 2 ile çarpalım. 0,5'ten kurtulmak için buraya 2 yazdım. Bu yok oldu. Buradan da omega'nın karesi 16 olduğuna göre omega alabileceği maksimum değer 4'müş arkadaşlar. Kütleleri 2 kilogram ve 1 kilogram olan iki cisim 1 metre uzunluğundaki ipin ucuna ve ortasına bağlanıp ip yatay sürtünmesiz düzlemdeki O çevresinde 3 saniye periyotla döndürülüyor demiş arkadaşlar. Buna göre ipin P noktasındaki gerilme kuvveti kaçtır demiş. Şimdi bu 3 saniye periyotla döndürüldüğüne göre öncelikle bunun açısal hızını bulalım arkadaşlar. 2pi bölü 3, yani bunun açısal hızı omegası 2'ymiş arkadaşlar. Omega formülünü kullanarak yapacağım. Daha kolay olacak. O zaman P noktasındaki gerilme kuvvetini soruyor bana. P noktasındaki gerilme kuvvetini etki eden iki tane cisim var. O yüzden ikisinin de merkezcil kuvvetini hesaplayıp birbiriyle toplayacağım arkadaşlar. M çarpı omega kare çarpı R olarak hesaplayacağız. M'i biliyoruz arkadaşlar. 2 çarpı omega'nın karesi 4 çarpı R 0,5. Buradan 2 kilogramlık cisim için 4'lük bir gerilme, 4 Newton'luk bir gerilme kuvveti geldi. 1 kilogramlık cisim için de M1 4 yine omega'nın karesi. R'si de bakın bu sefer 1 oldu. O yüzden buradan da 4 geldi. Bunları toplarsak cevabımız Denizli olur. Dersimizin sonuna geldik. Ekstra serimizden işlediğimiz konunun sorularını çözmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.